Arkadaşlar hepinize günaydın. Dışarıda bir hava var. Çok soğuk görünüyor, bakalım. Bakalım bir neler olacak. Düşman götüne düşman. Böyle bir soğuk yok mudur? Arkadaşlar burası hep böyle mandalina ağacı, portakal ağacı, kal meyveler, turunçgiller falan filan dolu yani. Verimli bir toprağı var Allah'a şükür. Gelenler şişman, gelmeyenler bin pişman. Sağlam basacaksın bu hayatta. Sağlamsa, lassa. Buluşma noktasına geldik arkadaş. Nesip arkadaşımız bugün geç kaldı. Normalde ben geç kalırdım. Bu sefer kendisi geç kaldı. Bakalım ne zaman gelecek? Hans. Bir soğuk var, düşman götüne. Düşman götüne düşman. Arkadaşlar Nesip geliyor. Gene manyak manyak hareketler yapmaya başladı sabahın köründe. Bak bu hareketlere bak. Kendini yine deli gibi yaptı. Nesip! Yap bu işleri Nesip. Kelime yapma bize. Günaydın kanka. Olur böyle şeyler.
Uyandıracağım ya.
Hayat nasıl şu an?
Hayat çok sıkıcı çünkü hava buz gibi.
Evet.
Ölüyoruz, donuyoruz.
Bir hava var ki arkadaşlar, düşman götüne.
Donuyoruz, donuyoruz.
5 dakikadır dolmuş bekliyoruz artık. Götümüz dondu. Şu an geliyor ama ışıkları kapalı. Aldı arkadaşlar. Selamünaleyküm. Nesip. Neden beklemiyorsun Nesip? Neden beklemiyorsun Nesip? Arkadaşlar geldik. Bakalım neler yaşanacak, neler olacak. Hep birlikte izleyip göreceğiz. Evet, gel bakalım Nesip. Bak bakalım Nesip. Hadi Allah'a emanet olun. Gene geldi bak bak gene geldi. Telefonu düşürdü gene göt değil mi?
Bu işi bırakıp şeye başlayacağız. Fayansçılığa başlayacağız. Daha zevkliymiş lan.
Ne diyorsun Nesip?
Bu da ne? Fayansçılık diyorum. Daha zevkliymiş kameradan.
Allah Allah.
Vallahi.
Başlayalım mı diyorsun yani?
Vallahi bilmiyorum. Ali abi bizi alır mı işe bilmiyorum ama.
Uzun yıllar gerekiyor.
Alıyor mu Ali abi?
Ben 5 yıl çıraklık yaşadım.
5 yıl çırağı yapmıştan vazgeçtim. <laughs>
5 yıl.
Ne var Nesip?
Size kabızlık nasıl kesilir onu öğreteceğim. Kanka bundan kaç kilo çıkar?
Bilmiyorum Nesip.
100 kilo var et. Benden 600 kilodan fazla var.
Nesip yine formda. Muazzam şakalar.
Kanka gel seni de keseyim.
Nesip. Arkadaşlar bu makineye harbi bayıldım. Muazzam bir makine. Fayansın tamamen parçalanması için yaratılmış bir makine.
Kanka kolay gelsin, ağır mı?
Sanatçıya değer kalmamış arkadaşlar. Nerede amelilik orada ben. Yazıklar olsun.
Ben çalış, ben çekerim kanka. Kanka o arabadan çekil şimdi, Yusuf'un sanarlar, çekil.
Yan tarafın değil mi?
Olsun, bunlar Yusuf'un sanarlar biliyorsun. <laughs>
Kendinize iyi bakın.
Bitti.
Çekmemi istedi kendisini. Bakalım ne yapacak kendisi. Bir şaka galiba. Aman Allah'ım.
Ağzına sıçtık şeyin.
Nesip bu kadar.
Dedi bakayım.
Nesip. Hep sıkıntısı Nesip.
Ben
Oğlum manyak mısın ya?
sonra Mustafa'dayım. Herkes Mustafa'ydı çünkü. Evet. Arapça konuşma, Suriye'yi almayacaklar. Bu Suriyeli. Türkçe konuşur musunuz? Aa, Türkçe ne zaman öğrendiniz? <laughs> Hı? Ali Bey iş nasıl gidiyor? Sivas işi, kara işi, bilmem ne işi, bilmem ne iş yaptınız. Ne yapıyorsunuz? Fayansçı değil mi?
Her şey çok güzel olacak. Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu mu? Kılıçdaroğlu mu? Kılıçlar yaşasın.
Yok abi yetti bana.
Afiyet olsun gençler. Gençler ve kendini genç hissedenler. El sallayabilirsiniz.
Bunları getirdin mi?
Abi kaç kutu göndermiş?
El sallayabilirsiniz. Oğlum çok ağır lan, taşıyamıyorum. Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar hepinize merhaba.
Yusuf'un hayatını bilmeden konuşanlar var.
Videonun da sonuna geldik. Dün video çekemediğimiz için kusura bakmayın. Benim albüm çıkış tarihim var. Bu senenin sonunda, yani 2021'in girişinde dün albüm kayıtları için işim vardı. Onları kovaladım. Daha hala bitmedi zaten, çalışmalara devam ediyorum. Dün güzel bir video çekmeye çalıştık. Umarım beğenirsiniz. Teyzemiz yani Yusuf'un annesi dün gece uyumamış herhalde. Sıkındı yani o gün bizi de sağ olsun evlatları gibi gördüğü için Nesip'le beni
Söylüyorum, Allah yukarıda çok büyüktür.
biraz içini döktü. Ben de ondan habersiz normalde yapmayacağım bir şey, bir görüntü aldım. Yarın yani bunu eve gittiğim zaman halletmeye çalışacağım. Montajını falan filan halledeceğim. Bunu inanmayanlar için değil de inananların çok hırslanıp iftira atanların karşısında durması için bu videoyu aldım. Yani anne de böyle bir şey için rol yapmaz. Hiçbir evlat da bunun için rol yapmaz. Zaten bunu bilenler, olgunluğunun farkında olan insanlara çok teşekkür ederim. Bu kadar. Beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. İşiniz rast.